Gratisten koca bir poşet alışveriş yaptım. Taşıyamıyorum. Yere attım kendime. Hepsine beraber bakalım. Bence fırça fiyatları aşırı iyi düşüyordu. O yüzden bu alışverişimi neredeyse fırçaya döktüm. Bulabildiklerimi aldım. Bir de almaya çok üşendim. Çok kalabalıktı. Alabildiklerim şunlar. Yani insanlar ne yapıyor anlamıyorum. <laughs> Makyaj süngerleri aldım. Bu arada bunların aynılarından internetten size de aldım. Çünkü gerçekten tek başıma gittim, almaya yerim yoktu. Şu süngerlerden aldım. Özellikle şu çok şirin. Dor'un şampuanından aldım. Bu seriyi zaten komple kullanıyorum. Bir şampuanı yoktu. Hemen ondan da bir tane edindim. Batist'in kuru şampuanı. Ben tam bir kuru şampuan manyağıyım. Floralısını aldım ama vanilya severim. Umarım vanilyalısını da çıkartırlar. Her hafta bir tane pamuk bitirdiğim için bol bol pamuk aldım. Pamuğun manyağıyız, ne yapalım. Ben şöyle bir setini aldım. Roll-on ve deodorant olarak. Bu arada Rexona'lar da bence çok iyi düşüyordu. Ama ben onları internetten almayı tercih ettim. Çünkü gerçekten taşıyacak yerim yoktu. Bu saç kapsüllerini gerçekten çok seviyorum. Hani saçıma verdiği parlaklığı, yumuşaklığı. Bundan da 3 tane aldım. İnternetten 3 tane de aldım. Küçükler ama kim taşıyacak? Ben de tamamen influence oldum. Yani çok iyi belirginleştiriyor dediler. Ben de ısı kullanmadığım için duştan çıkınca uygulayıp deneyeceğim. Ona göre size fikirlerimi söyleyeceğim. Uni Baby aldım. Ne kadara düşüyordu bir bakayım. 27 liraya falan düşüyordu. Bence tadından yenmez. 27 liraya bebek kolonyası mı kaldı? Anneme aldım. Kıyafetlerine sıkıp sıkıp duruyor. Yumoş aldım. Makyaj temizleme suyu aldım ki bence fiyatları gerçekten iyi düşüyordu. Değerlendirilebilirdi. Bunu size aldım. Bende var çünkü. Size yedekledim. Dalin tarama spreyi. Benim gibi ince telli ve çok kırışıyorsa saçlarınız en iyi açan şey olabilir. Ben turuncu rengi çok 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 seviyorum. O yüzden ben de şu turuncu paletini aldım. Bence çok güzel bir palet. Sürekli anlattığım Golden Rose'un şu iki ürünü, allı ve aydınlatıcı. Özellikle aydınlatıcısı uzaydan bile sizi gösterebilir. Bunları size aldım. Kendime de yedekledim. Hemen internetten aldım. Yine değerinizi bilin. Beaulis'in Aqua koleksiyonunun farlarını internette görüyordum. Büyük görünüyorlardı ama minicik. Deneme videosunu size çekeceğim. Renkleri bayağı hoşuma gitti ama bence fiyatına göre de gayet iyi. Emily 203. Çok severiz. Stoklu ilerleriz. Morphos'un fön sütü. Fön çektiğimden değil de çok güzel koku veriyor. Biliyorum saç parfümü de var ama bu daha güzel kokuyor gibi geliyor bana. Bu kağıt maskelerden iki tane almıştım ama birini kaybettim. Galiba düşürdüm gelirken. Ama bir de bunlardan aldım. Videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Siz neler aldınız aşırı merak ediyorum. O yüzden hemen yorumları sizi bekliyorum.